Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün birlikte yapacağımız yeni bir örgü modelimiz var. Şöyle minik yapraklar halinde. Bu koton iple yaptım ben bunu. Bakın. Şu ince bir ip, Nako Rekor ince bir iple yaptım. Bu da beş numarayla yapılan kalın bir ip. Nasıl durduğunu görmeniz açısından. Altına lastik de koydum alt bölümüne. İsterseniz koyabilirsiniz. Bu şekilde modelimiz. Hepsinde ayrı güzel duruyor. Ama koton iple daha bir güzel durdu. Baharlı hırka yelek yapmak isterseniz. Modelimiz on bir ilmek ve katlarından oluşuyor. Şu kenarlarında iki ters ilmeğimiz var. Modeli başlarken, ilmek atarken, ilk ilmeğimizi atarken dokuz ilmek atıyoruz. Şuradan ilk sırada arttırma yaptığımız için on bir ilmek oluyor. on bir ilmek ve katlarından oluşuyor. Şöyle arkası da bu şekilde. Şimdi tarife başlayacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdiden kolaylıklar diliyorum. Modelimiz on bir ilmek ve katlarından oluşuyor. Ama başlarken dokuz ilmek olarak başlıyoruz modeli. Modeli başladığımız ilk sırada iki tane arttırdığımız için on bir ilmek olacak. Şimdi üç tane, bir tane kenar ilmeğim, iki ters ilmeğim, dokuz ilmeğim. iki tane ters ilmek, dokuz ilmek, iki ters ilmek, bir kenar ilmeği olarak başladım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı ilmeğim var. Bu şekilde şunun gibi iki tane olarak göstereceğim. yirmi altı ilmeğimin ters tarafındayım şu an. Kenar ilmeğimi alıyorum.
İki tane düz örüyorum. dokuz tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. iki tane düz. bir, iki düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar dokuz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ters, iki tane düz, bir, iki ve kenar ilmeğimi örüyorum. Örgümün düz tarafındayım. Başlıyorum. Kenar ilmeğimi aldım. iki tane ters. bir, iki ters ilmeğimi örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Doladım. Bir tane düz ördüm. Tekrar doluyorum. Bir arttırma yapıyorum. Örmeden aldım. Ördüm. Bunu bunun üzerinden atlatıyorum. Bir tane sola doğru kesim yapıyorum. bir, iki, üç tane düz örüyorum. Bir tane sağa doğru kesim yapıyorum. Doladım. Bir tane arttırdım. Bir tane düz örüyorum. Tekrar arttırıyorum. Bir, iki ters örüyorum. Şimdi tekrar yapalım ikinci modelimizde. Doladım, bir arttırma yaptım. Bir tane düz örüyorum. Tekrar doluyorum, arttırdım.
Örmeden aldım. Bir tane örüyorum. Bunu üzerinden atlatıyorum. Sola doğru bir kesim yapıyorum. bir, iki, üç tane düz ördüm. Şimdi sağa doğru bir kesim yapıyorum. Doladım. Bir tane arttırıyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar arttırdım. İki ters örüyorum. bir, iki ve kenar ilmeğimi alıyorum. Örgümün tersini, tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum. Başa kadar geliyorum şimdi. Modelin düz tarafındayız tekrar. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. bir, iki tane ters örüyorum. Doladım, bir tane arttırdım. bir, iki, üç tane düz ördüm. Doladım. Şimdi yine sola doğru bir kesme işlemi yapıyorum. Bir tane örüyorum. Bir tane sağa doğru kesme işlemi yapıyorum. Bir arttırma yapıyorum. Doladım. bir, iki, üç tane düz ördüm. Doluyorum. iki ters ördüm. İkinci modelimizde aynı şekilde devam ediyoruz. Doladım, bir arttırma yaptım. Bir tane, bir, iki, üç tane düz örüyorum. Doladım. Örmeden aldım. İkinciyi örüyorum. Bunu bunun üzerinden atlattım. Sola doğru bir kesim yaptım. bir, iki, bir tane ördüm. Bir tane düz örüyorum. Sağa doğru bir kesim yapıyorum. Doladım. Arttırma yapıyorum. bir, iki, üç tane düz ördüm. Doladım. bir, iki tane ters ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi örgümün tersini, tersleri ters, düzleri düz olarak başa kadar örüyorum. Tekrar örgümün düz tarafındayım. Kenar ilmeğimi alıyorum. İki tane ters ilmeğimi örüyorum.
İki tane ters ilmeğimi ördüm. Doladım, bir tane arttırma yapıyorum. Şu ikisini birlikte alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir de sağa doğru kesim yapıyorum. Bir sola doğru, bir sağa doğru kesim yaptım. Ortada bir tane düz ördüm. Şimdi bu üçlüyü birlikte alacağım ama bir arttırma yapıyorum. Örmeden aldım birinci ilmeğimi. İkinci ve üçüncü ilmeğimi birlikte alıyorum. İlk örmeden aldığım ilmeğimi bunun üzerinden atlatıyorum. Şimdi bir tane artırma yapıyorum. Sola doğru bir kesim yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Sağa doğru bir kesim yapıyorum. Doladım, bir arttırma yapıyorum. İki ters, bir, iki ters ördüm. Tekrar şimdi diğer modele geçiyorum. Bir tane doladım, arttırdım. Sola doğru bir kesim yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Sağa doğru bir kesim yapıyorum. Doladım, bir arttırma yaptım. Örmeden aldım. İki ilmeği birlikte sağa doğru kesiyorum. İlk örmeden aldığım ilmeğimi bunun üzerinden atlatıyorum. Tekrar arttırıyorum. Sola doğru bir kesim yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Sağa doğru bir kesim yapıyorum. Arttırdım. İki ters ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğim. Şimdi modelimin tersini örüyorum. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum. Devam ediyorum. Yine modelimizin düz tarafındayız. Kenar ilmeğimi alıyorum. İki tane ters ördüm. Doladım, bir arttırma yapıyorum. Sola doğru bir kesim yapıyorum. Bir tane ördüm. Sağa doğru bir kesim yapıyorum.
Arttırdım. Bir tane düz örüyorum. Tekrar arttırdım. Sola doğru bir kesim yapıyorum. Bir tane düz ördüm. Sağa doğru kesiyorum. Sağa doğru bir kesim yaptım. Bir tane arttırıyorum. Bir, iki tane ters örüyorum. Doladım, bir arttırma yaptım. Sola doğru bir kesim yapıyorum. Bir tane ördüm, düz. Sağa doğru bir kesim yapıyorum. Doladım, bir arttırma yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar arttırıyorum. Sola doğru bir kesim yapıyorum. Düz ördüm. Sağa doğru kesiyorum. Doladım, arttırdım. Bir, iki tane ters ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Tersini örüyorum modelimin ve başa kadar geliyorum. Modelimin düz tarafındayım. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bir, iki ters ilmeğimi örüyorum. Doladım, bir artırma yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar bir tane artırma yapıyorum. üç ilmeğimi birlikte alıyorum. Sol tarafa doğru, sola doğru bir kesim yapıyorum. Şuradaki ilmeklerimi bir, iki, üç tane düz örüyorum. Buradaki üç tane ilmeğimi de sağa doğru alıyorum. İlmeklerim ters geldiği için çevirdim. Sizin ters değilse çevirmeyin. Şimdi sağa doğru bir kesim yapıyorum. Üçünü birlikte alarak. Doladım. Bir arttırma yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar doladım. İki tane ters ilmeğimi örüyorum ve birinci modelim bitiyor bu şekilde. Devam ediyorum. Doladım. Bir artırma yaptım. Bir tane düz ördüm. Doladım. Üçünü birlikte sola doğru alıyorum. Bir kesim yaptım sola doğru. Ortadaki ilmeklerimi bir, iki, üç ilmeğimi düz ördüm. Şimdi şu üç ilmeğimi de sağa doğru kesiyorum.
Sağa doğru şöyle bir kesim yapıyorum. Doladım, bir tane arttırdım, bir tane düz örüyorum. Tekrar doladım, iki ters ilmeğimi örüyorum. Ve kenar ilmeğim. Bakın birinci yaprağımız oluştu, çıktı ortaya. Şimdi tersini örüyorum ve başa kadar geliyorum. Evet, modelimizin düz tarafındayız. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi yine alıyorum ve iki ters ilmeğimi örüyorum. Şurada yaptığımız arttırmaları şimdi burada yapıyoruz. Doladım, bir arttırma yaptım. bir, iki, üç tane düz ördüm. Doladım, bir arttırma yapıyorum. Sola doğru şu iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Bir tane düz ördüm. Şimdi buradaki ilmeklerimi de sağa doğru kesiyorum. Şöyle sağa doğru bir kesim yaptım. Doladım, bir arttırma yapıyorum. bir, iki, üç tane düz ördüm. Tekrar bir arttırma yapıyorum. bir, iki ters ilmeğimi örüyorum. Doladım, bir arttırma yapıyorum. bir, iki, üç tane düz ördüm. Doladım. Sola doğru bir kesim yapıyorum şimdi. Bir tane düz örüyorum. Buradaki ilmeklerimi de sağa doğru kesiyorum. Doladım, arttırdım. bir, iki, üç tane ördüm. Tekrar bir artırma yapıyorum ve iki ters ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Tersini örüyorum başa kadar. Düz taraftayız yine. Devam ediyoruz. Tersinde tersleri ters, düzleri düz örüyoruz her zaman. Kenar ilmeğimi alıyorum. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. bir, iki. Kenar ilmeğimi bir tane artırma yapıyorum. Doladım. Örmeden aldım. Bunu bunun üzerinden sola doğru kesiyorum bir tane. Atlattım, kestim. Bir tane düz ördüm. Sağa doğru bir kesim yapıyorum şimdi. Doladım, bir artırma yapıyorum. Bu üç ilmeğimi birlikte alacağım için önce şu ikisini sağa doğru kesiyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi bunun üzerinden atlatıyorum. Doladım, arttırdım. Bir tane sola doğru kesim yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Sağa doğru bir kesim yapıyorum. Şu iki ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Birlikte aldım, kestim. Doladım, bir artırma yapıyorum. Bir, iki tane ters ördüm. Bakın modelimiz ortaya çıkıyor. Doladım, bir tane arttırdım. Sola doğru bir kesim yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Sağa doğru bir kesim yapıyorum. Doladım, örmeden aldım. İki ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi bunun üzerinden atlatıyorum, kesiyorum. Doladım, bir artırma yapıyorum. Örmeden aldım, sola doğru bir kesim yapıyorum. Bir tane düz örüyorum, sağa doğru bir kesim yapıyorum. Arttırdım, bir doladım. İki tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Örgümün tersini örüyorum. Tersleri ters, düzleri düz örüyorum. Başa kadar geliyorum. Örgümün düz tarafındayım. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi alıyorum. İki tane ters örüyorum. Bir, iki. Doladım, bir artırma yaptım. Sola doğru bir kesim yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Sağa doğru bir kesim yapıyorum.
Doladım, bir artırma yaptım. Bir tane düz ördüm. Tekrar doladım. Sola doğru bir kesim yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Sağa doğru bir kesim yapıyorum. Doladım. Bir tane artırma yapıyorum. Bir, iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Bir artırma yaptım, doladım. Sola doğru bir kesim yapıyorum. Bir tane düz ördüm. Sağa doğru bir kesim yapıyorum. Doladım. Bir tane düz ördüm, doladım. Sola doğru bir kesim yapıyorum. Bir tane düz örüyorum ve sağa doğru bir kesim yapıyorum. Doladım ve arttırdım. Bir, iki ters ördüm. Bir tane düz ilmeğimi örüyorum. Şimdi tersini örerek tekrar sıra başına geliyorum. Sıra başındayım. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane ters örüyorum. İki ters ördüm. Doladım. Bir tane artırma yapıyorum. Bir tane düz ördüm. Doladım. Üç ilmeğimi birlikte sola doğru kesiyorum. Doladım. Pardon, burada artırma yapmıyoruz. üç ilmeğimi sola doğru kestim. bir, iki, üç tane düz ördüm. Şimdi buradaki üç ilmeğimi de sağa doğru kesiyorum. Doladım. Bir tane artırma yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Doladım. bir, iki tane ters ördüm. Doladım. Bir artırma yaptım. Bir tane düz örüyorum. Tekrar arttırıyorum. Doladım. üç ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Birlikte aldım. Üçünü kestim. bir, iki, üç tane düz ördüm. Şimdi sağa doğru üç ilmeğimi sağa doğru kesiyorum.
Sağa doğru kestim. Doladım. Bir artırma yapıyorum. Bir tane düz ördüm. Tekrar arttırma yapıyorum. İki tane ters örüyorum. Ve kenar ilmeğim. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Şimdi şuradan yeni bir yaprağa başladık. Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Modelimizi bir sıra ördüm. Bakın bu şekilde harika bir model. Yeleklerde, hırkalarda, baharlık kazaklarda çok güzel olur. Bakın. Çok da kolay. Yapan herkesin ellerine sağlık. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.